Büyük hayaller küçük adımlarla başlar. Burası çocuklarımızın öğrenmeyi keşfe dönüştürdüğü sevgi dolu bir eğitim yuvası. Akım Koleji Anaokulu olarak onların güçlü bir temel oluşturmasını sağlıyoruz. Eğitim sistemimiz çocukların merak duygusunu besleyen, aktif katılımı teşvik eden ve deneyimleyerek öğrenmeyi merkeze alan bir yaklaşımla tasarlandı. Bilim, sanat, spor ve teknolojiyle zenginleşen programımız onların yaratıcılıklarını ve özgüvenlerini güçlendiriyor. Çocuklarımıza düşünme becerilerini geliştiren satrançtan, ritim duygularını güçlendiren müziğe, hareket kabiliyetlerini arttıran spordan, kendilerini ifade etmeyi öğrenebilecekleri dramaya kadar geniş bir yelpazede destekliyoruz. Görsel sanatlar, mutfak atölyesi ve kodlama gibi çağın gerekliliklerine uygun içeriklerle eğitimlerini zenginleştiriyoruz. Yabancı dil eğitimimizle ise onları dünyaya daha güçlü bir şekilde hazırlıyoruz. 3 yaş grubu için özel uyku odalarımız, tüm yaş grupları için sağlıklı beslenme düzenimiz, hijyen standartlarına uygun ortamlarımız ve revir hizmetlerimizle çocuklarımızın konforunu ve güvenliğini ön planda tutuyoruz. Veli iletişiminde titiz, çözüm odaklı ve şeffaf bir yaklaşım benimsiyoruz. Biz her çocuğun bir yıldız gibi parladığı bir eğitim ortamı sunuyoruz. Onları sevgiyle geleceğe hazırlıyoruz. Güçlü ve enerjik bir eğitim lideri eşliğinde çocuklarımız için çalışan dinamik ve uzman bir kadroya sahibiz. Çünkü biz bir okuldan daha fazlasıyız.